Biri bitmeden diğeri geliyor. Sıcak hava dalgaları vatandaşı bunaltıyor. Serinlemek isteyen vatandaşlar klima kullanımına başvuruyor. Peki serinlememizi sağlayan klimalar bizi hasta mı ediyor? Klima nedeniyle hangi hastalıklara yakalanıyoruz? Zararlarından nasıl korunabiliriz sorularına gelin beraber cevap arayalım efendim.
Bu havalarda mecbur klima şart.
İlla ki klimasız olmaz.
Bu havalarda klimasız duramıyoruz.
Şu anda çok sıcaklarla mücadele ediyoruz.
Bizi serinletiyor ama cebimizi de yakıyor.
Klimayı ister istemez çalıştırıyorsun. Geldiği zaman da tam yüklü geliyor.
Özellikle altta kronik hastalığı olanlar, bebekler, yaşlılar bu konuda çok dikkatli olması lazım. Klima karşısında kendilerini koruması gerekiyor.
Aşırı sıcaklar bunaltıyor. Klima kullanımı artıyor. Uzmanlar uyarıyor. Klimalar pek çok hastalığa davetiye çıkarıyor. Bu hastalıkları önlemek için en etkili yöntem klimayı doğru şekilde kullanmak.
Genel merkezi soğutma olan yerlerde daha çok gördüğümüz bir zatürre etkeni var ki biz buna lejyonelle diyoruz ve bir bakteriyel enfeksiyon bu. Klimaların bakımları doğru yapılmaz ise, periyodik bakımları düzenli olmadığı takdirde bu enfeksiyonların oluşması için bir sebep. Bu mikrop solunumla bulaşıyor. Lejyonelle pnömoni dediğimiz enfeksiyona sebep olabiliyor.
Senede bir sefer temizlettiriyorum, bakımını yaptırıyorum.
Evde kullanılan klimalarda da hastalıklardan korunmak için bakım önemli. Klima sebebiyle yaz aylarında doktora başvuran kişilerin sayısı artıyor.
Kişinin bağışıklık sistemi çok çok düşük değilse ateş, genel vücut kırgınlığı, baş ağrısı, bazen ishale kadar giden hafif şekilde atlatılabiliyor. Ama bağışıklığı düşük ve bu enfeksiyon etkeni çok fazla alınırsa bazen yoğun bakıma kadar yatırıp entübe ettiğimiz, cihaza bağladığımız hastalar olabiliyor. Spesifik antibiyotikleri var. 7 ila 14 gün kadar sürüyor. 14 gün sürmesi uygun oluyor. Kısa süreli tedaviler başarısız oluyor yoğun bakıma yatan hastalarda.
Klima enfeksiyon dışı olumsuz etkilere de neden olabiliyor. Sıcak hava nedeniyle artan vücut sıcaklığı sonrası klimalı bir iç mekana girilmesiyle vücut bu kez soğuk havaya maruz kalıyor. Klima nedeniyle oluşan bu sıcaklık değişimi sağlık sorunlarına neden olabiliyor.
Vücut direncini azaltarak vücutta ağrılara sebep olabiliyor. Kas ağrıları, baş ağrısı, alerjik burun akması, devamlı hapşırıklar şeklinde. Kronik altta bir sinüziti varsa bu sinüziti tekrarlayabiliyor. Geniz akıntılarına sebep olabiliyor.
Uzmanlar evde tüm gün klima kullanılmasını doğru bulmuyor. Odanın sık sık havalandırılması gerektiği vurgulanıyor. Ve tabii klimayı uygun sıcaklıkta çalıştırmaya özen göstermek gerekiyor.
Odayı ölçebiliyorsak derecesini 22, 23, 24 arzu edilen budur. Daha düşük sıcaklıklar gerçekten vücutta ağrılara, Kas ağrılarına sebep olabiliyor. Klima çarptı denilen olay da bu zaten.
Kapalı ortamlara girildiğinde öncelikle vücut ısısının düşmesinin beklenmesi ve sonrasında klimanın açılması gerekiyor. Uzmanlara göre klimadan çıkan havaya direkt maruz kalınmaması lazım. Özellikle de uyurken.
Sabah kalktım her tarafı tutuluyor.
Gece çok sıcak oluyor. Açıyoruz, uyku modunu alıyoruz ama her tarafımız tutulmuş. Uykudan çok böyle yorgun kalkıyoruz. Vücudumuz hep ağrı, hep bir tarafımızda boynumuz tutulmuş. Yani hem cebe dokunuyor hem sağlığa da.
Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı doçent doktor Figen Yıldırım klimanın zararlarından korunma yöntemlerini anlattı.
Odanın nemli olması, oda sıcaklığının 23 ila 24 derece arasında kalması gerekiyor ve yatarken de mümkünse üstümüze bir küçük örtü almamız gerekiyor.
İnşallah artık havalar serinler de biz de kurtuluruz. Klimasız bir hava olur.